Ve yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugünkü ülkelerimizde Çin ve Amerika bulunmaktadır. Bildiğimiz üzere Çin 2014'te dünyanın en güçlü ekonomi ülkesi olarak seçilmiştir. Ve bu demek oluyor ki o yıl ekonomide Amerika'dan da daha güçlüydü. Çin'i haberlerde fazla duymayız veya birkaç olaylar sadece bizlere gösterilir. Çünkü Çin'deki sistem bu şekilde çalışmaktadır. Bu devlet her şeyi gizli ve saklı yapmaktadır. Haberler bile Çin devletin istediği gibi dış ülkelere yansıyor. Yani bugün Çin hakkında gördüğümüz bütün haberler Çin devletin onayından geçmiştir. Onaysız bir haber yayınlanmaz zaten. Ama Amerika da bu mevzuda sessiz kalmıyor. Bildiğimiz üzere bu devlet kendini dünyada polis olarak görüyor ve kimin iyi veya kimin kötü olduğuna karar vermektedir. Bunu yapması sadece güçlü olması nedeniyledir. Amerika'ya kolay kolay hiçbir ülke kafa tutmaz. Çünkü bildiğimiz üzere hem ekonomide hem teknolojide hem de askeri mevzuda çok güçlüdür. Unutmayın ki burada verilen bilgiler hemen hemen 2017 yılı için geçerlidir. O yüzden rakamlardan emin olabilirsiniz. İsterseniz fazla uzatmadan direkt mevzuya gelelim. Bugün sizler için Amerika ile Çin. İyi seyirler.
And her gold is not in her. She's a
Öncelikle iki devletin bir topluluğundan başlayalım. ABD'de yaklaşık 324 milyon insan yaşamaktadır. Kullanılabilir iş gücü 145 milyon, askerliğe elverişli iş gücü 120 milyondur ve senelik askerlik çağına ulaşanlar ise 4.2 milyondur. Çin'de yaklaşık olarak 1.4 milyar insan yaşamaktadır. Kullanılabilir iş gücü ise 750 milyon, askerliğe elverişli iş gücü 619 milyon ve senelik askerlik çağına ulaşanlar ise 20 milyondur. Yani rakamlardan da gördüğümüz üzere Çin toplum açısından Amerika bayağı bir fark atmaktadır ve şimdilik 1-0 Çin içindir. Şimdi ise ordunun rakamlarına bir göz atalım. ABD'de yaklaşık olarak 2.3 milyon asker vardır. Bunlardan 1.3'ü aktif halindedir ve 1 milyonu da rezervede olan askerlerdir. Çin'de ise ortalama 3.7 milyon asker vardır. Bunlardan 2.3 milyonu aktif halindedir ve 1.4 milyonu da rezervede olan askerlerdir. Hava kuvvetlerine gelirsek, ABD'de ortalama 13.700 hava kuvvetleri, 2200 savaş uçakları, 2700 saldırı uçakları, 5700 nakliye uçakları, 2800 eğitim uçakları, 6000 savaş helikopterleri ve 950 saldırı helikopterleri vardır. Çin'de ise toplam 3000 hava kuvvetleri, 1300 savaş uçakları, 1400 saldırı uçakları, 780 nakliye uçakları, 350 eğitim uçakları, 912 savaş helikopterleri ve 200 saldırı helikopterleri de vardır. Şimdi ise kara kuvvetlerine daha detaylı bir şekilde girelim. ABD'de ortalama 5800 tanklar, 41.000 zırhlı araç, 1300 çekilli topçular ve yine 1300 çoklu roket atarlar vardır. Çin'de ise 6400 tanklar, 4700 zırhlı araç, 6200 çekilli topçular ve 1770 çoklu roket atarlar mevcuttur. Son olarak da deniz kuvvetlerine bir bakalım. ABD'de 415 donanma gücü, 19 uçak gemisi, 8 fırkateyn, 63 destroyer, 75 denizaltı ve 11 mayın gemileri mevcuttur. Çin'de ise 714 donanma gücü, 1 uçak gemisi, 51 fırkateyn, 35 destroyer, 68 denizaltı ve 31 mayın gemileri de vardır. Gördüğümüz gibi silahlı kuvvetlerde Çin ile ABD hemen hemen çok farklı bir rakamlara sahip değillerdir. Yani uçurum bir fark yoktur. Ama yine de bu mevzuda teknoloji ve güç olarak ABD'nin silahlı kuvvetleri öndedir. Bu şekilde Çin 1 ve ABD 1. Yani şu an beraberlik söz konusudur. Şimdi ise ekonomi verilerine bir bakalım. ABD'de savunma bütçesi 587 milyar dolar, altın ve döviz rezerveleri de 117 milyar dolardır. Çin'de ise savunma bütçesi 161 milyar dolar, altın ve döviz rezerveleri ise 3 trilyondur. Buradaki savunma ABD'de daha güçlüdür. Ama gördüğünüz gibi para bütçesinde Çin daha kuvvetlidir. Yani durum burada bana sorarsanız Çin için daha uygundur. Çünkü istedikleri zaman bu savunma bütçesini 4-5 kat daha artırabilirler. O yüzden Çin 2 ve ABD 1. Evet, son olarak da isterseniz bir iki devletin büyüklüğüne bir bakalım. ABD'nin toprakları ortalama 9.8 milyon kilometre karedir. Çin ise ortalama 9.6 milyon kilometre karedir. Yani burada devletler hemen hemen aynıdır. Evet, sonuca gelirsek iki devlet hem ekonomi hem de askeri gücü açısından çok güçlüdür. Ve bu ikisi arasında bir savaş olsa o zaman ortaya çok kanlı bir sonuç çıkacaktır. Ama yine de sonuç itibariyle eğer teke tek olursa büyük ihtimal ile ABD kazanacaktır. Çünkü Çin'in istediği kadar toplumu olsun, ABD bir teknoloji adım ile o toplumu katledebilir. O yüzden sadece toplulukta olan rakamlar değil, aynı zamanda teknoloji de çok büyük bir rol oynamaktadır. Eğer toplum daha önemli olsaydı o zaman bugün bildiğimiz Hindistan, Rusya'dan, Amerika'dan, Fransa'dan, İngiltere'den veya Türkiye'den daha kuvvetli olurdu. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Sizce teke tek değil de müttefikler ile bir savaş olsa bu durum nasıl olurdu? Hangi ülke hangi ülkeyle beraber olup karşı tarafa saldırırdı veya Türkiye hangi safta yer alırdı? İstersen bu tür soruları cevaplayabilirsiniz ve bizlerin de bu şekilde sizlerin düşüncelerinizi okumasını sağlarsınız. Bu tür videolardan daha fazla istiyorsanız o zaman lütfen abone olup bu kanala motive verin. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.